Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçe öğretim programında yer alan yetkinlikler hakkında konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gelin beraber başlayalım. Eğitim sistemimiz yetkinliklerde bütünleşmiş bilgi, beceri ve davranışlara sahip karakterde bireyler yetiştirmeye amaçlar. Türkçe öğretiminde 8 tane yetkinlik var. Öğretmenlerde bu yetkinliklerin olmasını istiyor ve bizim bunları öğrencilere kazandırmamızı amaçlıyor. Öncelikle gelin bu yetkinlikleri ne olduğuna bakalım. Sonra hepsini tek tek açıklayalım. 1. Ana dilde iletişim. 2. Yabancı dillerde iletişim. 3. Matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojide temel yetkinlik. 4. Dijital yetkinlik. 5. Öğrenmeyi öğrenme. 6. Sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler. 7. İnisiyatif alma ve girişimcilik. 8. Kültürel farkındalık ve ifade. Bu gördüğünüz 8 yetkinlikten her sene soru gelme ihtimali çok yüksek ve bu sene de gelebilir arkadaşlar. Unutmayın. Öncelikle hepinizin bu yetkinlikleri adınız gibi bilmesi lazım. Ana dilde iletişim. Öncelikle içeriye bakmadan önce, Türk öğretim programında neler yazdığına bakmadan önce şunu söylüyoruz. Adı üstünde bir çocuk ana dilini iyi bilecek. Şimdi Türkçe öğretim programında bizden neler istemiş ona bakalım. Kavram, düşünce, görüş, duygu ve olguları hem sözlü hem de yazılı olarak ifade etme ve yorumlama. Dinleme, konuşma, okuma ve yazmayı diyor ki çocuk çok iyi kullanacak. Eğitim ve öğretim, iş yeri, ev ve eğlence gibi her türlü sosyal ve kültürel bağlamda uygun ve yaratıcı bir şekilde dilsel etkileşimde bulunmalı. Bir çocuk her türlü dilini iyi kullansın diyor. Dilini eğlenirken de güzel kullansın, evde de güzel kullansın, iş yerinde de güzel kullansın. Dilsel etkileşimde bulunsun diyor.
Yabancı dilde iletişim. Bunda da yine aynı şekilde ana dilde iletişimde ne varsa bunda da geçerli. Çoğunlukla ana dilde iletişimin temel beceri boyutlarını paylaşıyor. Diyor ki, duygu, düşünce, kavram, olgu ve görüşleri hem sözlü hem de yazılı olarak kişinin istek ve ihtiyaçlarına göre eğitim, öğretim, iş yeri, ev ve eğlence gibi uygun bir dizi sosyal ve kültürel bağlamda anlasın, ifade etsin ve yorumlasın diyor. Yani bir kişi öğrendiği yabancı dili yine evinde, eğitim aldığı yerde, iş yerinde, eğlendiği yerde kullanırken öncelikle anlasın diyor. Sonra ifade edebilsin diyor ve bu ifade ettiklerini de yorumlayabilsin diyor. Yabancı dillerde iletişim, aracılık etme ve kültürler arası anlayış becerilerini de gerektirmektedir. Matematiksel yetkinlik ve bilim teknolojide temel yetkinlikler. Burada günlük hayatta karşılaşan bir dizi problemi çözmek için matematiksel düşünme tarzını geliştirme ve uygulamadır. Yani şunu diyor bize. Bir öğrenci bir problemle karşılaştığı zaman matematiksel düşünsün, bunu geliştirsin ve bunu uygulasın. Sağlam bir aritmetik beceri üzerine inşa edilen süreç, faaliyet ve bilgiye vurgu yapmaktadır. Bakın size bunlardan verecek. Aritmetik beceri, işte süreçten, faaliyetten, bilgiye vurgu yapmaktan, bunların hepsinden bahsedecek. Matematiksel yetkinlik, düşünme, mantıksal ve uzamsal düşünme. İşte bunları sunma, formüller, modeller, kurgular, grafikler, tablolar, matematiksel modları farklı derecelerde kullanma beceri ve isteğini de içermektedir. Gençler, ösym sana bunlardan bahsedecek. Eğer formüllerden, modellerden, kurgulardan, grafiklerden, tablolardan, bunları kullanma, bunları işte düşünme gibi şeylerden bahsediyorsa, aritmetik becerilerden bahsediyorsa bil ki senden bunu istiyor. Bilimde yetkinlik, soruları tanımlamak ve kanıta dayalı sonuçlar üretmek amacıyla doğal dünyanın açıklanmasına yönelik bilgi varlığına ve metodolojiden yararlanma beceri ve arzusuna atıfta bulunmaktadır. Bilgi varlığı ve metodolojiden bahsediyorsa bilimde yetkinlikten bahsetmiş olacaktır gençler ve bunu kesinlikle kullanacaktır zaten. Teknolojide yetkinlik ise algılanan insan istek ve ihtiyaçlarını karşılama bağlamında bilgi ve metodolojinin uygulanması olarak görülmektedir. Bize bu yetkinliği verirken bilimde yetkinlik, teknolojide yetkinlik, bilgi ve metodolojiden %90 bahsedecektir.
Dijital yetkinlik. İş, günlük hayat ve iletişim için bilgi iletişim teknolojilerinin güvenli ve eleştirel şekilde kullanılmasını kapsar. Sana şunu diyor. Bizim çağımız teknoloji çağı. Herkes bunu ne yapsın? Güvenli ve eleştiriler bir şekilde kullansın. Yani her gördüğüne atlamasın. Söz konusu yetkinlik, bilgiye erişim ve bilginin değerlendirilmesi, saklanması, üretimi, sunulması ve alışverişi için bilgisayarın kullanılması, ayrıca internet aracılığıyla ortak ağlara katılım sağlanması ve iletişim kurulması gibi temel becerileri desteklemektedir. Yani bu kişi interneti güvenilir bir şekilde kullansın, interneti nasıl kullandığının farkında olsun. Öğrenmeyi öğrenme. Eğitim bilimlerinde, öğretim teknolojilerinde her yerde bu kavram çok geçiyor. Türkçe'de de var. Direkt yetkinliklerde 5. sırada. Bireyin kendi öğrenme eylemini etkili zaman ve bilgi yönetimini de kapsayacak şekilde bireysel olarak veya grup halinde düzenleyebilmesi için öğrenmenin peşine düşme ve bu konuda ısrarcı olma. Yani bir öğrenci, bir kişi öğrenmesini bilecek ve öğrenmenin peşinden o koşacak. Öğrenmenin ayağını gelmesini bekleyemeyecek. Bu yetkinlik bireyin var olan imkanları tanıyarak öğrenme ihtiyaç ve süreçlerinin farkında olmasını ve başarılı bir öğrenme eylemi için zorluklarla başa çıkma yeteneğini kapsamaktadır. Sosyal ve vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler. Bu yetkinlikler kişisel, kişiler arası ve kültürler arası yetkinlikleri içermekte. Bireylerin farklılaşan toplum ve çalışma hayatına etkili ve yapıcı biçimde katılmalarına imkan tanıyacak, gerektiğinde çatışmaları çözecek özelliklerle donatılmasını sağlayan tüm davranış biçimlerini kapsar. Yani kısaca şunu diyoruz. Bir kişiyi topluma iyi hazırlamak lazım. Toplumda farklı bireyler var, farklı çeşitler var, çeşit insan var daha doğrusu farklı çeşit insan var. Yani bir öğrenci buraya girdiği zaman yabancılık çekmemeli, bunları iyi tanımalı. Vatandaşlıkla ilgili yetkinlikler ise bireyleri toplumsal ve siyasal kavram ve yapılara ilişkin bilgiye, demokratik ve aktif katılım kararlılığına dayalı olarak medeni hayatta tam olarak katılmaları için donatmaktır. Yani öğrenciyi, bireyi vatandaşlıkla ilgili her türlü bilgiyle donatmalıyız diyoruz. İnisiyatif alma ve girişimcilik. Bireyin düşüncelerini eyleme dönüştürme becerisini ifade eder. Birey düşündüklerini ne yapacak? Eyleme dönüştürebilecek. Yaratıcılık, yenilik ve risk almanın yanında hedeflere ulaşmak için planlama yapma, proje yönetme yeteneği de içerir.
Kültürel farkındalık ve ifade. Müzik, sahne sanatları, edebiyat ve görsel sanatlar dahil olmak üzere çeşitli kitle iletişim araçları kullanılarak görüş, deneyim ve duyguların yaratıcı bir şekilde ifade edilmesinin önemini takdiridir. Gençler bunu 2018'de sordu ama nasıl sordu? İşte 5 şıkta yetkinliklerden bahsetti. Yetkinliklerin adını verdi ve onlarla ilgili örnekler verdi. Dedi ki aşağıdakiler yetkinliklerden hangisi yanlış kullanılmıştır? İşte tanımı yanlış verilmiştir. Kültürel farkındalık ve ifadeydi. Baktığınız vakit zaten kültürel farkındalık ve ifade çok kolay. Müzik, sahne sanatları, edebiyat, görsel sanatlar, yani bir duygudan, yaratıcılıktan bahsediyor ve yine bunu kullanacaktır. Gençler, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarla ilgili görüşlerinizi birkaç tane yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Çünkü görüşleriniz benim için cidden çok önemli. Umarım bu sınavı başarılı bir şekilde atlatırsınız ve en yakın zamanda öğrencilerinize kavuşursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.